Abonelik gelmiş, bir sürü de sonra okuruz. Hmm. şimdi... Bir karar aldık. Ee, zaten karar alalı aslında bayağı oldu. Fakat e, sizlere yeni duyuruyorum. Daha Gambit maçından sonra e, yönetime, takım arkadaşlarıma elle verip ayrılmak istediğimi ilettim zaten. Ayrılmak istediğimi derken, bu e, tamamen ayrılmak değil tabii ki de, e, mental olarak yorulduğumu, yıllardır bu işi yapıyorum, ee, ya yani güzel oynayacaksam bile artık oynayamamaya başladım. Yani normal performansım bile mentor olarak düştüğüm için altına indim yani doğal olarak. Yani normal gösterebildiğim performansı artık gösteremiyordum yani kendi açımdan ve kendimi iyi hissetmiyordum, mutlu hissetmiyordum. Yani bu işte en iyi şey veya hayattaki en önemli şey insan psikolojisi, psikolojidir yani. Kendini iyi hissetmen gerekiyor önce. Yani bir işi yaparken hani mutlu olmalısın. Mutsuz oluyorsan yani şey yok yani. O iş yapmana gerek yok. Ee, ama bir yayın yaptığım zaman eğleniyorum yani. Yalan yok. Keyif alıyorum. Eğleniyorum sizlere beraber. <laughs> Hiçbir yere gitmiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ee, sadece takımı geri, geriye çekmek istemiyordum. hani Kendim mental olarak kendimi iyi hissetmedim. Hazır hissetmediğim bir durumda. E, takımı geriye çekmek istemiyorum. E Daha önce Ferit'in de yaptığı gibi ayrılırken. Takımı geri çekmek istemediği için bırakmıştı. E, ben de aynı o şekilde. Şu anlık... Ara veriyorum diyelim yani. Bırakıyorum değil. Ee, takımla beraberim. Ee, sizler gibi ben de BBL'in başarılı olmasını istiyorum. Çünkü ben sadece BBL'in e, oyuncusu, yayıncısı değil. Sizler gibi e, aslında bir taraftarım ve BBL aşığıyım. Çünkü BBL benim hayatımı değiştirdi. Şu an buradaysam, bu konumdaysam, e, bir yerlere geldiysem e, bunun en büyük emektarı BBL'dir. O yüzden ben de sizler gibi BBL aşığım. E, BBL'in her konuda, her şekilde, e sporda da her anlamda e, destekçisiyim ve ee, başarılı olmasını istiyorum sizler gibi ve takımın başarılı olması için ne yapmam gerekiyorsa onu yaparım takımı geriye çekmek ben de istemem ee, Takımda beraberim takım arkadaşlarımla beraberim BBL Esport'tan da ayrılmıyorum ee, BBL yayıncılık kısmından da ayrılmıyorum ee, başka bir yere gitmek de istemiyorum ben burada kalmak istiyorum zaten en başta ee, sizin o görmediğiniz antrenmanlarda e, ben herhalde Discord'ta Eray Koç modunda e, açtığı Discord yayınından, Koç modundan ile beraber e, takımı izliyorum, eksiklerini görmeye çalışıyorum veya ne bileyim takıma ne şekilde faydam olabilir, oyunculara ne şekilde faydam olabilir. E, şu an bu konumda, onlara yardım ediyorum. E, şu an koç e, veya analist olmuyorum, takımdan da çıkmıyorum. Aslında takımın resmi olarak hala bir üyesiyim ve ilerleyen zamanlarda kendimi iyi hissederim, e, eskisi gibi kendimi toparlarım. Derim ki ben hazırım ya, işte mentalimi toparladım ve performansımı güzel hissediyorum, iyi hissediyorum. Oynamak istiyorum diyebilirim, yani kendimi hazır hissedersen. Ama şu anki durumda öyle hissetmiyorum. Ama dediğim gibi her şekilde takımın yanındayım, antrenmanlarında da yanındayım, turnuvasında da yanındayım. Elimden geldiğince takımın başarılı olması için yardım edeceğim. Bu süreçte de kendimi geliştirmeye çalışacağım en sevdiğim şeylerden birisi yayın yapmak, eğlenmek. Ee, sizlerle beraber yaptığım yine zaten keyif alıyorum. Yani böyle. Karım üzgün işaret atıyor kere. <laughs> yedeğe çekilmek değil, yani yedeye çekilmek şöyle olur. Oynamak isteseydim eğer, bilmiyorum ne olurdu da yani karşı karşıya aldığımız, kendi talep ettiğim bir karar zaten turnuva sonrasında. Ama yani turnuvalar o kadar yoğundu ki zaten üst üsteydi ki hani böyle bir talepte bulunamazdım zaten. Elimizden geldiğince çabaladık. İlgeli kim olacak? Deneniyor işte abi yani bir şeyler deneniyor. Dün Eray söyledi yayında işte Aslan İlgeli deneniyor. Güzel konuşuyor aslında.